Selamünaleyküm. Toplumsal beklentiler seçim süreci sürerken çokça gündem ettiğimiz ve çözüme kavuşması gerektiğini söylediğimiz, ısrarla başlık başlık dile getirdiğimiz konulardı. Toplumsal beklentilere çözüm üretilmeyince tabii ki seçimin sonucuna çok ciddi bir şekilde etki yarattı. Yüz binlerce, milyonlarca insan sandığa gitmedi. Sandığa gidenler de alternatif parti bulma ihtiyacı hissettiler. Şimdi de özellikle bu yayın vesilesiyle çok önemli bir konuyu dile getirtip ivedilikle çözüme kavuşmasını gündem etmek istiyoruz. Belediye çalışanları. Evet, birçok belediye el değiştirdi ve de el değiştirilen belediye, yeni belediye başkanları mutlaka kendi kadrolarını oluşturmak adına birçok kişiyi, on binlerce insanı, yüz binlerce insanı işten çıkartmakla uğraşacaklardır. 3 Ocak 2023 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2019 yılında işten çıkartılan belediye çalışanlarının işlerine iadesini sağlayacak düzenlemeyi müjdelemişti. Ama seçimden önce çıkmadı. Bari yeni on binlerce insanın işten atılmasını engellemek ve 2019 yılında işten atılanların yeniden işlerine iadesini sağlayacak düzenleme ivedilikle gelmesi lazım. Meclis açılır açılmaz torba yasasının dahi beklenmeden bu konunun düzenlenmeye ihtiyacı var. Bizden uyarması, hayırlı geceler, hayırlı günler diliyoruz.